Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz canlar. Nasılsınız inşallah, haliniz, hatırınız iyidir canlar. Görmüş olduğunuz gibi geldik, dolandık, çevrildik, geldik.
Akşama iftara ne pişirebiliriz?
Allah ne verdiyse arkadaşlar.
Hatice Hanım yine mutfağa geçti bakalım.
Çorba yapacağım. Tavuk çorbası arkadaşlar.
Tavuk çorbası. İyi bakalım.
Hem dedi Ali böyle içine kavurma koy, hem tavuk koy dedi. Bakalım hem kavurmalı hem tavuklu un çorbası yapacağım arkadaşlar. Ya bismillah, bu un azıcık az mı gelir gözüme? Biraz daha.
Biraz daha koyabilirsin. Doğru söylüyorsun.
Biraz daha. Duru da güzel olmaz.
Tamam. Bu kadar basit.
Duru da güzel olmaz arkadaşlar. Bu arada görmüş olduğunuz gibi bu benim de salatam var. Rabbim ne verdiyse Allah olmayana versin. Bamyayı ısıtmayacağım. Yemez çünkü. Bamya var, erişte var arkadaşlar daha. Ondan sonra
Dünden kalma karışık bulgur pilavımız.
görmüş oldum. Aynen. Onu ısıtacağım güzelce. Ne salatamız var.
Isıtmasan da olur onca azıcık şeyi.
Neyi? Soğuk nasıl yiyeceğim?
Evet, çok mu soğuk?
Sen de koku iyice ettin ki ettin ha. İyice. Şunu dediğim güzelce. Yanına da salata daha ne olsun.
Arkadaşlar dünkü kalan bulgur pilavından haşlanmış tavuk.
Ama yağlı olur mu bilmiyorum. Bunu da kat dediler.
Bence yok olsun, daha güzel olur.
Bakacağım arkadaşlar.
Lezzetli olur.
Lezzetli dedi Ali. Lezzetli olsun basın. Şunu bir arada şöyle arada yanmasın, tamam mı?
Tamam, kim yapacak, ben mi?
Oh. Şöyle arada sen bir kavrukla.
Yok arkadaş, ben karışamam o işe. Bayanın işine karışılır mı?
Arkadaşlar şunu şöyle ditmeye uğraşıyorum da didilmiyor. Şöyle tel tel yapayım dediydim de. Tel tel de olmadı.
Bizim Sümbül Hanım ne yapmıştı?
Şöyle tel tel. Neyi?
Şeyde çekiyor onu.
Neydi?
Şeyde.
Blender'da mı?
He.
Olabilir Ali, bizim her malzeme yok Ali. Çekmeye etmeye.
Değil mi?
Onun hesap. Benim elimde blender olsun, ne yapayım Ali?
Arkadaşlar bir şeyi karıştırıvereyim ben şöyle.
Yanmadan karıştır. Tamam.
Güzel yanık kokusu olur. Ne güzel işte, yansın az.
O şey yapacak güzel pempeleşsin. Pempeleşmedi mi zaten güzel olmaz Ali.
Helva, o helva gibi olmuş bak.
Helva canın istedi de ondan olmuyor.
Olmaz değil mi?
Yok şey oluyor ya arkadaşlar. Böyle hamur oluyor, olmuyor Ali. Helvanı aslında abimde vardır. O sürekli arkadaşlar helva yapıyor. Aslında biz niye almıyoruz ki o kadar gidiyor geliyor arkadaşlar. Biz bazen o konuda tembel mi diyeyim ne diyeyim. Aklımıza mı gelmiyor?
Yok yok.
Kıyı yanıyor kıyı.
Kıyı mı yanıyor?
He he.
Kıyı tencereye kıyıya koysan.
Sen şey yap karıştır.
Hah.
Karıştırırsan yanmaz ha.
Kıyı yanıyor diyor. Tencerenin kenarı yanıyor demiyor da.
Kıyısı işte kıyısı. Kıyı.
Burcu burcu koktu vallahi.
Çok olmaz Ali.
Hı hı.
Şeyin üstüne, şunun üstüne bir parça koyayım dedim.
Onun üstüne koy, bir büyüklerinden koy. Çok oldu bence o. Bu büyüğü de koy, elinden de koy bak.
Onu yok ya, çorbada dumdurum olsun Ali.
Getir kavurmayı da koy içine, erisin şunu.
Hiç un kavuklanmadı daha. Sabırlı bu konuda.
Burcu burcu koktu ama.
Koktu da biraz şey olacak. Kızaracak canım. Kızarmayınca olmaz.
Ben elimi değdim ya, güzel oldu.
Bahçeden de getireyim malzemeler arkadaşlar. Yeşilliğim buraya topladım. Pırasamı toplayıverdim. Elimi de şöyle.
Yeter mi?
Yo yo bir dur. Ali niye yemeyin Ali?
Hani kendin karıştır, içine düşüyor bak, karışma.
Sabırsız Ali. Çok sabırsız arkadaşlar bu konuda Ali. Öyle söyleyeyim. O konuda hiç anlaşamıyoruz biz bununla. Hemen olsun bitsin diye. Kokusu bunun böyle çıkacak ki pespembe. Ondan aha bak şöyle kıyıda yakmışım. Gördün mü?
Ben yakmadım, sen yaktın.
Yo vallahi ben yakmadım. Güzelce kokusu çıkmayınca çiğ olur. Çiğimsi bir tat olur.
Öyle mi?
Tabii canım. Böyle yağ.
Bence tavuğun suyunu koy ki.
Onu da koyacağım bir dur yağ erisin.
Tamam, o kadar basit. Az bir kavurmamız kalmıştı arkadaşlar geçenlerde. Yemeği üstüne mi yedirdin?
Öyle oldu da kolum tutmadı. Benim de arkadaşlar inan ki dermanım yok ne derseniz de. Bu ara hiç güç mü derler, derman mı derler? Yok Ali. Temliğe gücüm yetmedi gördüm. Ben hemen onu beklemem. Vallahi bir tek beklemem. Arkadaşlar burada sıcak suyumu vereceğim. Buna mı?
He.
Vallahi işkembe de olabilir, doğru söylüyor. Ama pul biber atmamız gerekiyor ona değil.
Onu yayırken atarız, şimdi değil.
Sarımsak, anam sarımsağım var. Bir de sarımsak var yeter. Bunu atacak biraz.
Tamam at.
Tuzunu da atacağız. Bunun içinde sarımsak, pul biberini güzelce ne diyeyim sana, sirkesini.
Tamam, az olsun. Ha.
Yalancı şey arkadaşlar, kelle paça.
İşkembe. Kelle paça.
Tavuktan işte etten ne yapacağım Allah ne verdiyse dediğim gibi Rabbim olmayana versin. Tuzum da uyak, tuzsuz olmaz Ali.
Kavurma tuzluydu. Haber edeyim dedim.
Olsa da o kadar olsun.
Olsun değil mi?
Salatayı da yaparız güzelce ne. Bunu da ısıtırım. Ağır ağır şöyle altını bir açayım. Bu arada da arkadaşlar saat şöyle söyleyeyim, yarım saat neyin anca var.
Yarım saat yok.
Sofraya da şöyle Allah ne verdiyse gene koydum. Güzelce ne. İster böyle iç Ali.
Tatlımız var, komposto var.
Duydun mu?
Keşke komposto
Komposto kaldı. Başka yok he.
o mu kaldı? Bir tane daha yapsana sahura.
Dün Şimdi mi? Olur.
Yemekten sonra yap.
Vahim unutmasam oğlum.
Sütün var mıydı sütün gece içmeye?
Süt kalmadı.
Niye almadın ki ne?
Unuttum.
Ama gerçek mi diyor?
Gerçek diyor.
O zaman geri gitmen gerekiyor.
Yo, sen komposto yapacaksın.
Süte. Ali, bence süt tok tutar seni. Bak açıkça net diyeyim. Sen şunu etsen de ben sarımsağı kussam, sirkeyle rendelesem.
Olmaz. Kendi şeyini kendin yap. Bana niye yaptırmaya uğraşıyorsun?
Arkadaşlar ben gıcık eğerim, Allah'a gıcık. <laughs> Çok zor bir iş sanki ne varsa. Salatayı da yapayım dedim ben de bu arada.
Yaparsın, daha zaman var.
Yaparım ağır ağır, bir şey olmaz.
Değil mi?
Kaynaya kursun. Salatayı da ağır ağır nar eşkili.
Salata şey sade doğra. Domatesleri biraz.
Ali salata her gün doğrattırıyor. Böyle de işte bir şöyle ağzımızın tadıyla salata yiyelim ya. Dilimletiyor arkadaşlar.
Tamam tamam tamam.
Salatalığı koymuşum bak buraya güzel. Bahçenin maydanozundan koydum, soğanına koydum kokulucana. Böyle de salata yedi var, nar eşkisini koyalım. Dilimletiyin bir şey anlamıyor insan. Salata da güzel.
Tamam, dediğin gibi olsun hadi.
Salata güzel olur. Ali her gün dilimle karı dedin, dilimledim. Böyle bir de salata ye ya.
Değil mi?
He ya.
Doğru söylüyorsun.
Güzel olur salata. İster sirkeli koy, ister nar eşkisi koy, limonlu koy. Ne istersen. Bulguru da şeye yakın ısıtayım. Bamya kalır, bamya yenmez Ali. Onun için ısıtmıyorum. Azıcık da bir yaparız. Gene eriştemiz var arkadaşlar. Ağır ağır.
Onu niye karıştırıyorsun?
Topaklanmasın değil. Topaklanmaz ama yine de ne olur ne olmaz her ihtimale karşı karıştırayım. Kalmadılar. Sıcak suyu da koydum da daha. Bazen kaynamayınca kaynamıyor biliyor musun?
Şey buzdolabından şey koydun ya, ikisini de buzdolabından koydum ondan.
Neyi?
Tavuğundan kavurma.
Güzelce ne? Ben de bu arada arkadaşlar kokulucana bahçemin maydanozları.
O bıçağla mı doğrayacağım?
Bu bıçak güzel kesiyor. Şeyi de baya bunun değişik bir bıçağı var. Uzunları. O bıçakla çok güzel kesiyor.
Tamam.
Oraya iki tane aldım unutmasam iki üç de buraya alacağım. Bak şu.
Ya takım olarak al şöyle 12 tane oraya, 12 de buraya, misafir geldin mi iyi olur.
12 de halde altı buraya altı ne yapacak ki o kadar bıçağı?
He, o da olur.
Ne bize yarar fazlası? Fazlası zarar diye sen de abisin. Fazlası değil. Dereotu da doğrayayım ki ne?
Soğanlar ince ince doğru. Şu öbür tarafında şeyi alıver.
Soğan ale. Değil. Ne var ki?
Bir şey yok. Tamam.
Görmedim ki.
Ucunun sarısını dedim şöyle.
Ocağı da bir şey olmaz ki ne ayıtladım. Maşallah gözüm de öyle bir görüyor ki. Nerede gördü gözüm?
Göre.
Çorbanın azıcık altını kıs bari.
Kısalım.
Azıcık kısak. Otu da doğrayayım içine salata.
Doğra doğra bol olsun dereotu.
Kendi dereotumuz bir şöyle bir olup da canlı canlı olmuyor öyle Ali.
Arkadaşlar yeşillik her zaman faydalıdır. Maydanoz, dereotu hepsinden de güzel oluyor.
Şeyden neyin de güzel olur.
Yeşil soğanı.
Roha da yeniyor arkadaşlar. Eşkimen kuzu kulağı deyin, tere dersin. Şöyle bir canlı canlı dediğim gibi bizim topraktan herhalde teremiz Ali.
Değil mi?
He, tere şey oluyor. Böyle yazık cansız, soluk. Ali diyecek şimdi onun ne gerek de alayım Hatice. Boş ver diyecek, ben biliyorum.
Kabuğunu. Bence de zaten canı ne ki?
Şey yapmadım, cacık yapacaktım. Kompostu var değil. Bir de dedim gece şişersin.
Neyi?
Sarımsaklı dedim de gerçi çorbaya katacağız. Şimdi hem o hem o. Bir dedim cacık yapayım bulgurun yanına. Bir dedim ki ama salat olur dedim.
Olur, niye olmaz?
Olsun varsın dedim. Şey yeter mi yine?
Neyi?
Yeşilliği içine.
Bilmem Hatice Hanım, sen kendin bilirsin.
Sen şeyle yemiyorsun, marul marul içinde yemiyor arkadaşlar. Çoban salatasını seviyor. Kuru soğan dersen kuru soğan da kuru için. Nar diyorum önceden diyorum ha. 3-4 çeşit yemeği yapıyordum, tatlıyı yapıyordum, gece kalkıyordum. Arkadaşlar aha böyle şu kadar pıt pıt yağlamayı yapıyordum.
Şimdi ne oldu?
Hoşafı kaynatıyordum. Bilmiyorum ki vallahi bana baba tuttu. Ne oldu ben anlamadım. Üzüm hoşafını yapıyordum.
Gece iftarımı bile hazırlamıyor arkadaşlar sahurda.
2-3 gündür arkadaşlar kendi kalkıyor çünkü Ali de biliyor ya bayağı bayağı bir kalkamayacak derecedeydim.
Sahur.
Onun için vallahi kendisi kalkıyor. Hiç şimdiye kadar doğruyu konuşacaksan bak 25 aman 35 senelik evlilik bir kere daha şimdiye kadar kalktın hiçbir kere hazırladın mıydı? Hep ben hazırlıyordum. Rahatsız olunca arkadaşlar gerçekten öyle oluyor. Gülcan da yazdık diyeyim ya. Ali
Sahursuz tutuyor.
o sahursuz arkadaşlar akşam 7 ile yeme yatmadan saat 12 gibi ne bir şey atıştırıyor, yiyor, o şekil tutuyor. O maşallah o gece kalkıp da diyor 4 sabah. O da haklı Ali gece kalkacak sabah erkenden işe. İki sever çocuk da ne yapsın?
O da var.
Onun için şey yapıyor, çorba da daldı dalacak.
Arkadaşlar çorbamız da pişti, pişecek.
Biraz zeytinyağı koyayım.
Hafif koyulaştı güzelce. Oh, mis gibi.
Arkadaşlar vallahi çorbayla bir salata bile insanoğluna yetiyor.
Görmüş olduğunuz gibi çorbamız da bu.
Allah olmayana versin.
Yanına da bulgur pilavını ısıtacak. Dünden kalma. Burada da salatasını yapıyor.
Salata var. Rabbim olmayana versin kurban olayım.
Orada da tatlımız, kompostumuz.
Allah olmayanlara versin.
Umarım videolarımızı beğeniyorsunuzdur. Kanalımıza abone olmayı, kendinize iyi bakmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın arkadaşlar. Hepinize iyi akşamlar canlar.